Benim gözümden kaçmaz. Kaçmadı da. Önce onun altını çizerek başlayayım. Ekran başında bizi izleyenler de ona dikkat etsin. Meral Hanım diyor ki Gezi milli şuurun ayağa kalkmasıdır diyor. Yani hemen sol tarafında gördüğünüz o görüntüler milli şuurmuş. Bu milli şuur ne menem bir şey ki işini yarım bıraktı. on beş Temmuz'da milli şuur ayağa kalktı ve işini yarım bırakmadı. Doğru mu?
Doğru.
Demek ki milli şuur değilmiş. Kuvayi Milliye de milli şuurdu değil mi?
Tabii ki şüphesiz.
İşini yarım bırakmadı.
Şüphesiz.
Değil mi? Şimdi ne Kuvayi Milliye'nin, milli mücadelenin, Kurtuluş Savaşı'nın neferleri bu ülkenin bir tek çakıl taşına zarar verdi mi? Hı? on beş Temmuz'da bu ülkenin bir tek çakıl taşına zarar verildi mi? Yani o mücadeleyi ortaya koyanlar.
Yani darbeci hainleri saymazsak tabii.
Mücadeleyi ortaya koyanlar açısından söylüyorum. Şimdi bu nasıl bir milli şuur ki? Aslında diyor ki Meral Akşener, şimdi ben size milli şuuru göstereceğim birazdan. Bu bir milli şuurdu diyor. Yani Osman Kavala, kuzenim Osman Kavala diyor. Bu milli şuurun tezahür etmesi için, bu milli şuurun oluşması için diyor, destek verdi bugün, o yüzden diyor tutuklandı, kahrolsun istibdat diyor. Öyle diyor değil mi? Hasan Öztürk?
Şimdi ee, güzel bir...
Bir video daha yayınlayacağım da kısa, yani de- değerlendirme için söylemedim.
Hı. Sadece şunu söylüyorum. Ee, Gezi'ye nereden baktığını da gösteriyor Sayın Akşener'in ve zaten bir dönem bir televizyonda e, benim yanlış hatırlamıyorum oğlu veya kızı, yani benim çocuğum da Gezi'deydi demişti.
Orada.
Demişti. Şimdi Gezi'nin ne olduğunu tartışmaya açacaksak bizim baktığımız yerden Gezi'nin ne olduğunu biz biliyoruz. Bir provokasyon ve hükümeti doğrudan devirmeye yönelik olağanüstü bir çabaydı.
Tam o ayrı. Onu konuşacağız.
Ve buraya, buraya sahip oluyor, sahip çıkıyor Sayın Akşener ve işte gösterdiğin görüntülerde gördük ki milli şuur denilen şey aslında çapulculuktu.
Evet.
Ee, Sayın Akşener o çapulculuğa da sahip çıkıyor.
Peki bunun mimarı kim? Osman Kavala. Meral Akşener'in kuzeni.
Ya da e, mimarların taşeronluğunu yapan Osman Kavala.
Osman Kavala.
Sponsorluğun.
Sponsorluğunu yapan Osman Kavala değil mi? Şimdi yani Osman Kavala'nın milli şuurla hareket ettiğini söylüyor. İki numaralı V T R'de Osman Kavala P K K'nın televizyonunda şu ifadeleri kullanıyor.
Sayın Meral Akşener'in kuzeninin P K K seviciliğini işittiniz.
Ee, ve e, enteresan olanı bu açıklamaları yaptığı dönemde e, Osman Kavala, yani artık yargı süreci, Yargıtay'da o, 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 o dil o, orada şey tabii.
P K K diyor, oraya dikkat ediyorsun değil mi? Jargon, evet.
Ama şöyle bir şey, mesela diyor ya Nevruz'daki çıkışını ileri çıkış olarak görüyorum Abdullah Öcalan diyor.
Silah bırakın çıkışı o da yani.
Ha çıkışını e, iki bin on üç e, İmralı Zabıtları Milliyet Gazetesi'nden aktaralım. Derya Sazan yayınladığı İmralı Zabıtlarından. E, Abdül e, Sırrı Süreyya Önder diyor ki e, İmralı'da e, Başkan Abdullah Öcalan için her şeyi konuştuk. E, sana Osman Kavala'nın selam var. Bir de Türkiye'de bir başkanlık tartışması var. Bu otokrasiye gidebilir. Bunu konuşmak istiyorum diyor. Şimdi Osman Kavala e, Sırrı Süreyya üzerinden işte o Nevruz'daki çıkışın yanlışlığını da kendisi söylüyor, yanlış buluyor. Onun geri adımını sağlamak için Abdullah Öcalan'a baskı kuruyor. Düşünebiliyor musun? Yani böyle bir ilişki biçiminden söz ediyor.
Sonra Selahattin Demirtaş'ın önüne üç cümlelik bir grup toplantısı metni koyuyor. Seni başkan seçtirmeyeceğiz, seni başkan seçtirmeyeceğiz, seni başkan seçtirmeyeceğiz diye. Selahattin Demirtaş'ın ağzından çıkıyor bu ifadeler. Osman Kavala'dan mülhem, Selahattin Demirtaş'tan e, ifade edilen seni başkan yaptırmayacağız sözleri.
Canım Osman Osman Kavala'nın lokantasında yapılıyor toplantılar zaten.
Bitireyim, bitireyim. Onu söyleyeceğim. Adını vermeyelim. Osman Kavala'nın da lokantasında, sahibi olduğu lokantada gerçekleşiyor bu. Şimdi Osman Kavala başkanlığa itirazı var. Selahattin Demirtaş seni başkan seçtirmeyeceğiz diye e, grup toplantısında meclis çatısı altında meydan okuyor. Sonra aradan yıllar geçiyor. Osman Kavala, Meral Akşener'in şey, Osman Kavala'nın kuzeni Meral Akşener, Ekrem İmamoğlu'nun aday yapılmasını istiyor. Selahattin Demirtaş da Ekrem İmamoğlu'nun aday yapılmasını istiyor.
Evet.
Ya bu nasıl girift ilişkiler böyle ya?
Ee, bir parantez küçücük sadece bir. Gezi'de e, sivil olarak ölenlerin tamamının orijini aynı. Türkiye'dekilerinden de sadece Gezi Parkı civarında İstanbul'daki olayları kastederek söylemiyorum. Polis tarafından e, ateş edilen işte efendim yok e, gaz bombasıyla, tabii ki zaten orayı özellikle söyle, onun için söylüyorum.
Polisi tırnak içine al.
İyi bir yere bağlayacaksınız diyorsun.
Sadece sadece İstanbul'da değil, Eskişehir'de hayatını kaybedenler dahil, Ankara'daki hayatını kaybedenler dahil, hepsinin orijini aynı. Şimdi bize var ya öyle bir şey yaptık. Son bir şey daha söyleyeyim. Biz yine bunu yayınladık. Bir arkadaşımız getirdi ve biz yayınladık. Bir kamera görüntüsü, cep telefonu görüntüsü biz yayınladık. Bir tane isim var, bir kadın. Polisin yanında duruyor. İstiklal'in girişinde. Polisin yanında duruyor. Karşıdaki e, gezicilere diyor ki, bakın kırık bir Türkçeyle, kırık. Ben diyor size işaret verince Kalkacaksınız, yürüyüşe geçeceksiniz. Ben size işaret verince duracaksınız. Bakın bunu biz yayınladık ya burada.
Mi, milli şuur.
E, Milli şuur tabii tabii. Kadın işaret veriyor. Oradan on bin kişi harekete geçiyor. Buradan da polis onlara işte gaz sıkıyor, e, plastik mermi sıkıyor. Sonra kadın elini kaldırıyor. Durun diyor, millet çöküyor, duruyor.
Polis o kadına bir şey yapmıyor mu?
Yapmıyor. Polisin yanından yapıyor. Bunu biz yayınladık.
Milli şuur.
Biz bunu yayınladık. Milli şuur. Şimdi arkadaşlar, Gezi ilk çıkış itibariyle masum, sahibisiz, ağaç eylemi ola diyebilirsiniz, şu dersiniz, bu dersiniz. Şu anda kaçak olan o alabora ne demişti? Ge, a, mesela ağaç değil, sen hala anlamadın mı?
Mesele ağaç değil arkadaş, sen de hala. Öyle olsaydı İstanbul'un kadim yüz on iki çınarı kesildiğinde bunlardan herhangi birinin bir cümle tepkisini duyardık.
Bunu bunu tam tersi oldu hatta, yani kesilmesi gerekiyor diye. Şimdi böyle bir ters manivelayla, karşılıklı manivelalarla bir şey yapıldı. Ölenlerin tamamının orijini, yani e, bu, bu bakın bundan daha başka uzun uzun haçlılar var.
İşte.
Uzun. Arkadaşlar görüntüsü var bizde. Bunu alın.
Fark etmez, uzun olsun olur, kısa olsun olur.
He, yani yo yo. yo. Bu, şimdi bu yine biraz Kızılhaç'ı andırıyor. Yani ilk yardımcı andırıyor. He.
Kırmızılı olanlar var.
Şimdi bu işin içerisinde bak P K K girdi, biraz çekildi kaldı. Sonra daha sonra işte için Haziran Hareketi çıktı. Birleşik Haziran Hareketi.
Yabancı, yabancı medya kuruluşları
Bak bas, C N N, Reuters, bila bila ne sayın sayın hepsi buradan Taksim'de canlı yayın yapıyorlar değil mi?
International. Deutsche Welle, Washington Post, bilmem ne, gazeteler, televizyonlar.
Heh, yapıyorlardı. Bak. Gezi'ye bütün sol örgütler eklemlediler. Eklemlediler. Şunu kastediyorum söylüyorum. A K M N'ye asılan flamalara baksınlar. Eklediler. Sonrasında ama bunun karşısına da öyle bir örgütlenme vardı ki FETÖ. Yani devlet içerisindeki örgütlenme. Mesela oradaki bir e, eylemci e, birçok insan var ama gidiyor kurşun bir, bir orijin olan şahsı vuruyor.
Adres soruyor, adres.
Eylemci. Ha, bir, yani şimdi bakın arkadaşlar, Berkin Elvan bayraklaştırıldı.
Kurşun adres sorarak gidiyor.
Yani Berkin Elvan üzerinden bir sürü tartışma da oldu. Hani savcı Kiraz şehit edildi, sonrasında başka şey, bir sürü. Ya Berkin Elvan'ın bayraklaştırılmasına sebep ne? on dört yaşındaki bir çocuğun bence hedef olarak e, seçilmesi.
Berkin Elvan'ın katillerine ulaşan savcının e, öldürülmesini kim nasıl izah edebilir ya?
Yine, yine, yine bir soru, birçok isim. Hepsi hedef seçiliyor ve onların üzerinden mesela acı, şiddet hepsi kabartılıyor. Yani burada da yani devletin meşru e, gücü olarak bize gösterilen unsur ki başında İstanbul valisi vardı ki valinin sonradan mahkum olduğunu biliyoruz FETÖ'den. Ee, Polisin içerisine sızmış FETÖ'cüler vardı ve onların oradaki şiddet olaylarının artması için nasıl bir gayret içerisinde olduğunu da görüyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.